Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Çok önemli bir konu var. Bu konuya mutlaka değinmem gerek. Videolarımız çok fazla yayılıyor her yerde. Ee, çok güzel yayılması. Bilgilerimiz herkese ulaşıyor. Bilgilendirmemiz herkese ulaşıyor. Bu konu da benim için ve sizler için de çok önemlidir diye düşünüyorum. Şimdi bildiğiniz gibi toplu sistemimiz bizim adaletsizlik, yani baştan sona kadar adaletsizlik belli her şey. Ciddi bir adaletsizlik var. Şimdi memur işçi arasında kıyaslama yaparsak, yapmak istemiyoruz tabii ki de. Ortadaki uçurum artık görmezden gelinemez. Çok büyük bir yani açık var ortada. seksen bin kamu işçisi maaş alıyormuş. Yok sen gariban kırk üç bin alıyorsun. Şimdi ben bunda bir şey demek istemiyorum ama memur sendikaları sözleşme süresinde dolmadan altı ay önce masaya oturup yeni dönemleri için, bakın biz şu anki dönem geriye dönük alıyoruz, bakın şu an almamız gereken zammı biz geri olarak alıyoruz. Şu an zamsız düşük bir ücretle kazanıyoruz. Şu an her şey zam gelmişken herkes bizim zam aldığımızı düşünürken biz zamsız olarak çalışıyoruz. Bunu bilin. altı ay önce masaya oturuyorlar. Yeni dönemleri için, yani iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedide e, ne olacak? Bunun için toplu sözleşme yapıyorlar önceden. İşçiler ise bitmiş sözleşmelerin ardından aylarca enflasyonda eziliyor maalesef ki. Şimdi diyorlar ya yüzde otuz zam verilecek bize arkadaşlar. Misal olarak e, zaten dolanıyor her yerde yüzde otuz zam diye. Arkadaşlar bu yüzde otuz şöyle düşünün. Enflasyon altında ezileceğimiz için yüzde yirmi zaten gidecek. yüzde on zam verilmiş gibi olacak, anladınız mı? Yani maaşımıza çok fazla bir artış olmayacak. Bundan dolayı yüzde otuz kabul edilmemeli. Şimdi aylarca eziliyoruz, doğru. Memur iki bin yirmi beş yılının ikinci dönemi zammının almaya hazırlanırken işçi hala iki bin yirmi dört maaşıyla ayakta durmaya çalışıyor. Her şeyde bir de markettir, elektriktir, doğalgazdır, her şeye zam ama işçiye zam yok. Bu vicdanla, adaletle bağdaşır mı? Şimdi toplu sözleşme masasının şeffaflığı artık bir zorunluluktur. Tıpkı asgari ücret tespit, tespit komisyonunda olduğu gibi her iş kolundan en az bir işçi temsilcisi gözlemci olarak o masada bulunmalıdır. Emekçilerin söz sahibi olduğu bir sistem istiyoruz. Şimdi unutulmasın, Peygamberimiz Efendimiz nettir bu hadisinde. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar dikkat, işçinin ücretini alın teri kurumadan verin. Bizimse artık ne terimiz kaldı ne sabrımız kaldı. Bilesiniz ki bu sessizlik suskunluk değil, birikmiş bir öfkenin habercisidir. Rabbim bunu göstermesin inşallah da biz e, İyi bir zam alırız. İnşallah iyi haklarımızı, zam değil de en önemlisi orada yazılan tüm hakları elde etmemiz, almamızdır arkadaşlar. Vergide adalet olmazsa bizim aldığımız zaten yok yani. Vergiye gidiyor. Şimdi memur da diyor ki yüzde yirmi yedi vergi dilimine giriyormuş. Senin yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmenle bizimkisi aynı değil işte. Bunu anlatamıyoruz. Bizim yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmez, girmemiz yarısının vergiye gitmesi ya, maaşımızın vergiye gitmesi. Düşün yani yüzde yirmide vergide olmamıza rağmen yüzde yirmideyiz ya şu an. iki bin aylık iki bin lira vergiye gidiyor. Çok değil mi arkadaşlar? Bana göre çok. Zaten biz bunu zar zor yani bir ay içinde otuz beş, otuz altı yani maksimum kırklarda alan kurumlar var. Yani bu ücretler düşük. Acilen bu sistemin de düzeltilmesini talep ediyoruz.